Ve hatta böyle benim viral olmuş, yürümüş bir tweetim var. Orada da anlatıyorum. İşte nasıl harcadığım bir elli lira, sonradan fark ettim ki yüz liraymış. Hayatımın en iyi elli lira yatırımı oldu falan gibisinden. İşte o kursla ben Android geliştirme e, yapmaya da başladım. E, dediğim gibi biraz mobil geliştirme beni Google Play Store'a uygulama yükleyip insanların indirip benim bir şekilde buradan para kazanabileceğim hayalinden dolayı e, beni çok cezbetmişti açıkçası. Ve o Android kursuna başladım. Ya bu çok böyle uzun bir kurs değildi. Benim hatırladığım böyle sekiz dokuz tane belki ders oldu. Her bir ders bir, bir buçuk saatlik falan. E, ve aslında Android geliştirmenin ne olduğunu hızlıca kabaca bir gördük. Yani hani neler kullanılıyor, nasıl tool'lar kullanılıyor. O zaman Eclipse'de yazıyorduk. E, işte Genymotion diye bir emülatör var, şu var, bu var falan filan. O zamanlar nasıl yapıldığını şöyle hızlıca bir gördük. Ama bana en büyük faydası işte orada Tahsin'le tanışmam oldu. Çünkü Tahsin de hani aa böyle işte daha birinci sınıf, hatta belki, belki birinci sınıf bile değildim. Belki hazırlıktım, tam emin değilim. Ya böyle biri var, daha okulda eğitimini almamasına rağmen, daha yaşı böyle olmasına rağmen hani anlıyor, katılıyor, sorularım falan hani mantıklı sorulardı. Object Oriented'ı az çok anlayabiliyordum, kavrayabiliyordum falan. Onunla tanıştık ve hatta sonrasında e, o beni çalıştığı startup'ta, Metrekare nokta com'da yanına aldı ve orada bana asıl Android'i öğretti. Yani en büyük faydası bana bu oldu. Ben tabii ilk işim yine Metrekare değil. Ondan önce e, Çağlayan diye bir arkadaş vardı. Zaten bu aslında hikayelerimin birçoğunda ben Çağlayan'ın adını zikredeceğim. Çünkü e, Çağlayan tam böyle hani iletişimi aşırı kuvvetli, iş bağlayan, e, insanlarla böyle herkesle çok iyi arkadaş olabilen insanlar vardır ya, işte Çağlayan öyle biriydi. Elektronik okuyordu ama aynı zamanda iOS geliştiriciydi ve ve mesela böyle bir iOS app işi aldığı zaman işte Android'ini bana paslıyordu mesela. Biz beraber yapıyorduk. Böyle ufak tefek freelance işler falan da yapıyorduk. Bir gün yine biz Çağlayan'la e, oturup yine dünyayı kurtarırken, çünkü bizim öyle aslında bir kafa yapımız vardı. Beraber işte Base İstanbul diye bir hackerspace'e gidiyorduk. İşte yine Tahsin var, Çağlayan var, ben varım, e, Mahmutlar var, Alpler var, işte bir Zeynel var. Bir, bir sürü böyle yetenekli, kabiliyetli adam var. Bu hackerspace meselesini ayrıca konuşuruz. O apayrı bir videonun konusu olabilir. Buralara takılıyordum. Bu böyle etkinliklere ve şeylere gidiyordum. Çok seviyordum. Neyse yine öyle bir şey dönüşü. Hackerspace'te falan e, takılmışız ve sonrasında işte okula dönerken şeylerden bahsetti. Ya işte birileriyle seni tanıştıracağım dedi. Hatta aradı beni. Ben Güney Kampüs'e gittim falan, hatırlıyorum böyle hayal meyal. Orada bir kantinde oturduk. Dedi ki ya bu işte bizim akıllı ısıtma projesi var ya falan dedi. İşte onun, onunla ilgili dedi ben birileriyle tanıştım. O zaman Y G A, Young Guru Akademi. E, o orada dedi Gökhan abi var dedi. İşte onlarla bu projeyi yapabilir miyiz falan diye konuşuyoruz. Seni de ben bu projeye dahil edeyim diyorum dedi. Sen de Android tarafını yaparsın falan işte veya işte bir tarafından bir ucundan tutarsın falan. Beni Y G A ile tanıştırdı. Biz o projeyi hiçbir zaman yapmadık ama Y G A ile tanışınca beni onlar Ar-Ge takımına junior slash stajyer, e, geliştirici olarak aldılar ve böyle beş yüz lira burs, e, verdiler aslında. Yani burs veriyorlardı ve ücretsiz staj yapıyordum gibi ama aslında beş yüz lira karşılığında çalışıyordum gibi bir mantığı oldu. E, o beş yüz lira benim hiç yiyip bitiremediğim bir beş yüz lira oldu. Çünkü, e, Çekmeköy'deki Özyayın kampüsünde e, böyle yemekler zaten şirketten, orada yatabiliyorsun. Oranın havuzu var, cimi var vesaire, var oğlu var. E, ve parayı harcayacak hiçbir şey yok. <laughs> Etrafta çıkıp harcayamıyorsun. Sadece kantinden tost falan alabiliyordum yani. Öyle öyle benim ilk işim, e, Pergel projesinde junior geliştirici olarak çalışmak oldu. Adil Yaman vardı. İzliyorsa selam olsun. Adil abi bana ilk o client server ilişkilerinin ne olduğunu falan öğretti. Tabii ben burada birinci sınıfım. Yani, e, üniversite birinci sınıfım. Bana soruyorlar hatta bazen, diyorlar ki ya üniversitede ne yaptın, e, nelerle uğraştın ve nasıl diğerlerinden hani böyle öne çıkmaya çalıştın, neler yaptın falan diye soruyorlar. İşte ben aslında hazırlıktayken, birinci sınıftayken falan hep aynı zamanda iş dünyasını da kovalıyordum. Hep doğru bağlantılar elde etmeye çalışıyordum. Hep bir yerlerde çalışıp işi öğrenmeye çalışıyordum. İşin mutfağında yetişmeye çalışıyordum. Benim yaptığım en doğru hareket bu oldu aslında üniversitedeyken. Yani dersleri de bir şekilde hani derslerden kalmıyordum. E, tabii diğer arkadaşlarım kadar not ortalamalarım yüksek değildi, derse katılımlarım iyi değildi. Ama sevdiğim dersleri de güzel dinlerdim, katılırdım, notunu alırdım. Sevmediğim derslerden kaytarırdım. Son anda sınavını bir şekilde geçmek için arkadaşların notlarından falan çalışırdım yani. E, ve işin mutfağında sürekli e, buralarda e, iş kovaladım, iş aldım. Mesela yine Çağlayan'la benim şöyle bir hikayem var, onu da hızlıca anlatayım. Ee, okul Boğaziçi Üniversitesi e, bir elektronik bölümünde bir hoca bir projesi için mobil uygulama yaptıracak. O zaman mobil uygulama yapmak da çok bilinen, herkesin bildiği bir şey değil yani. iki bin on üç iki bin on dört yıllarından bahsediyoruz. Bu kadar çok mobil geliştirici yok piyasada. Ee, bir ajans buluyorlar. İsimlerini veremiyorum şu anda. Bir büyük bir ajans buluyorlar. O büyük ajans küçük bir ajansa bu işi paslıyor. Yani okul ödeneği, aldığı ödeneği, o laboratuvar işte araştırma, işte ne TÜBİTAK projesi veya başka bir şeydi artık bilmiyorum. O aldıkları bütçeyi bu ajansa veriyorlar. Bu mobil uygulamayı yapsınlar diye. Bu ajans kendilerinden küçük başka bir ajansa veriyor. O ajans başka birine, tek bir bireye bu işi paslıyor. O kişi de geldi bizi buldu tekrar. Biz Boğaziçi Üniversitesi öğrencileriyiz. Ee, Çağlayan ve Safa olarak biz o işi yaptık. Yani okul, yine bizim hocalarımız yani, e, okuldaki bizim hocalarımız bir proje yapacak. Ajans, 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 şirket, kişi, birey falan, en son yine biz yaptık projeyi.
Ve biz beş yüzer liraya yazdık. Muhtemelen biz beş yüzer liraya, biner liraya bunları yazarken, e, sonraki güncellemelerle beraber muhtemelen artık yukarıda işte elli bin liralar, artık yüz bin liralar ne kadar dönüyordu bilmiyorum. Ama e, o, bu da çok böyle bir anımdır yani. E, o zamanlar biz bu tarz ufak işleri falan freelance almaya da başladık. Sonrasında da dediğim gibi, e, ben bu Pergel projesinden ayrılınca o aslında çok güzel devam ediyordu ama ayrılmak zorundaydım. Çünkü okul başlamıştı ve Çekmeköy çok uzaktı. E, o zaman Tahsin, e, beni tekrar çağırdı yanına ve Metrekare'ye o zaman dahil oldum. Metrekare'de çalışmak beni o kariyer yolunda büyük bir basamak atlattı. Çünkü hem, e, Tahsin gibi o zaman herkesin parmakla gösterdiği bir Android geliştiricinin yanında sadece iki kişiydik. E, çalışma fırsatım oldu junior olarak. E, yine beş yüz lira gibi bir şey alıyordum ayda ve bu sefer o parayı bitirebiliyordum. Çünkü öğle yemeklerini falan cebimizden veriyorduk ve sadece öğle yemeklerinde zaten bitiyordu o para. Çünkü Golden China'dan falan böyle şey söylüyorduk. <laughs> Noodle falan söylüyorduk genelde. Hemen hop yemekhaneden yemeyip şeyden yiyince, cepten yiyince hemen bitiyordu o para. Ama önemli değil. E, çünkü işte Tahsin'in yanında ben gerçekten Android geliştirmeyi ciddi anlamda ilk kez o zaman gördüm. İşte Jira ne demek, task açılması ne demek, e, takım içi iletişim ne demek, e, okulun yanında işi yürütebilmek ne demek, işte o sa- saatlerini düzgün ayarlamak, belli bir zaman çizelgesini oturtmak, erken kalkmak, alarm kurmak, işe gelmek falan tam anlamıyla e, orada öğrendim. E, çok uzun çalışmadım. E, doğruyu söylemek gerekirse kısa bir süre çalıştım. Zaten ben ayrıldıktan sonra Metrekare'den bir iki ay içerisinde Metrekare startup'ı da bitti, battılar veya işte durdurma kararı aldılar. Çok aslında çok güzel bir projeydi ve e, Şampiyonlar Ligi gibiydi açıkçası. İçerideki herkes çok kaliteli insanlardı. Ya şu an hala mesela özlemle hatırlıyorum oraları. Yani o insanlar keşke tekrar otursak bir yerde, e, bir yemek yesek, herkes hayata dair bir şeyler anlatsa, e, yazılıma dair bir şeyler anlatsa, o kadar ufku geniş insanlar, o kadar böyle hayatta hep bir şeyler başarmış insanlardı ki şu an hepsi ayrı yerlerde. Kimi Google'da çalışıyor, kimi Facebook'ta çalışıyor. Ee, çoğu zaten yurt dışında, Almanya'da, Amerika'da, İngiltere'de falan. Ya gerçekten çok iyi insanlardı. Bu videoyu eğer izlerlerse lütfen bir gün bir şekilde buluşalım. Online bile olsa bir araya gelip muhabbet edelim. Çok e, keyifli bir ekipti. Ben o ekipte herkesten bir şeyler öğrendim gerçekten. E, ya biriyle bir beş on dakika yan yana bulunmak bile o kişiden bir şey öğrenmemi sağlıyordu. Burada da size aslında söylemek istediğim başka bir nokta var. Bilgi difüzyonu diye bir şey var arkadaşlar. Bilgi difüzyonu aynı nasıl böyle tuzlu suyla tuzsuz suyu karıştırırsanız tuzlu sudaki tuzlar bu tarafa doğru karışır ya, veya işte havada bir yerde böyle bir e, kokulu bir gaz varsa o böyle yavaş yavaş yayılır, tüm odayı kaplar ya. Bilgiyi de ben buna benzetiyorum.
Eğer çok fazla bilginin olduğu, çok fazla tecrübenin olduğu bir yerde, bir odada bulunursanız, siz hiçbir şey yapmasanız dahi, siz herhangi bir enerji tüketmeseniz dahi o bilgi, bilginin fazla olduğu <laughs> yerden az olduğu yere doğru yavaşça akacak. Buna bilgi difüzyonu diyorum ben. Hep bunu çok yerde anlatıyorum, bahsediyorum. Çok önemli bir şey. Yani o içinde bulunduğunuz odanın hani en akıllısıysanız yanlış odadasınızdır diye bir söz var ya. Ben bunu bir aşama ileri götürüyorum. İçinde bulunduğunuz odanın en bilgisizi, en tecrübesizi, en aptalı olmaya çalışın. Çünkü öyle odalar tabii ki herkese her zaman nasip olmaz ama öyle odalarda bulunursanız, öyle insanlarla çalışırsanız, öyle insanlarla vakit geçirirseniz onlardan gerçekten çok hızlı ve çok fazla şey öğreniyorsunuz. Metrekare benim için böyle bir hızlandırılmış eğitim gibiydi, kurs gibiydi ve ben gerçekten bambaşka bir Safa olarak metrekare sürecimi bitirdim ve sonrasında birazcık hani okulumun aksadığını fark ettim. Hayatım o sırada çok böyle birazcık sallantılıydı. Zaten üniversiteye alışmaya çalışıyorum vesaire. Ve ben metrekareden ayrıldım. Freelance işler olursa freelance iş almak için hazırdım. Öyle bir kafadaydım. Ve bir sürede aslında freelance işler yaptım. Hatta bu kısımda işte dediğim gibi Çağlayan'ın çok büyük etkisi oldu. Çağlayan üzerinden iş bulduğum oldu. Kendim bir şekilde iş aldığım oldu. Hep profesyonel çevremden. Çünkü öyle bir izlenim oluşturmalısınız ki insanlar aa Safa mı ya Android geliştiriyor desin. Ya da aa Android app mi yapılacak Safa yapıyor desin. Böyle bir algı oluşturursanız kendi profesyonel çevrenizde, işte okul arkadaşlarınız, iş arkadaşlarınız veya işte sizi tanıyanlar, aileniz, akrabalarınız vesaire biliyorsa o şekilde büyüyor aslında. O şekilde insanlar birbirlerine iş veriyorlar. Neyse ben de yavaş yavaş o şekilde arkadaşlarım arasında Safa Android yazıyor olarak bilinmeye başladım. İşler almaya başladım. Ve bir yandan da kendim birazcık bu proje alma işlerine merak saldım. Şeyi çok iyi hatırlıyorum. Hani üniversite ikinci, üçüncü sınıflarda artık mesela başka ajanslardan, hani mobil uygulama alan ajanslardan outsource işler almaya başlamıştım. Ve işte backend'ini, frontend'ini, yani web geliştirme ihtiyacı olursa okuldan arkadaşlar buluyordum. Bilgi işlemde çalışan Muhittin vardı mesela. Ya da iOS ihtiyacı olursa Çağlayan vardı. Böyle bu, bu, buluyordum arkadaşları. İşi ben alıyordum. Hani işin altına ben bir nevi imzamı atıp garantörü oluyordum. Ve bu şekilde bu işi farklı arkadaşlara paylaştırıyordum. Ben de yazıyordum. En sonunda herkes parasını alıyordu ve dağılıyorduk. Bu şekilde sistemle e, üniversitede böyle işler almaya başladım. Ve gerçekten hani o müşteri iletişimi, işe nasıl değer biçilir, nasıl teklif verilir, bunları yavaş yavaş öğrenmeye başladım. Yani benim bir sürede böyle freelance olarak gitti. Sonra tabii çeşitli startuplarda, tech house'larda da çalıştım.
Ama bundan sonrası hikayenin bundan sonrası artık yazılıma nasıl başladım hikayesinin kapsamından çıkıyor ve işte o kariyerimde yaşadıklarım, çalıştığım yerler, aldığım işler, üniversite hayatımı nasıl geçirdim vesaire, bunlar üzerinden ilerliyor artık. Dolayısıyla bu videoyu burada bitirelim. Bence bayağı bir konuştuk zaten. Videoda bayağı uzun oldu. Yine benzer bir formatta yine gelirim, ışıkları bu şekilde ayarlarım. Yine kameranın önüne bu şekilde otururum. Ve e, anlatacak hikayelerimiz çok. İşte garaj hikayesi var mesela. Boğaziçi'nin çevresindeki eski bir boks salonunu alıp renove edip nasıl bir hackerspace yaptık. Bunun <laughs> hikayesi var mesela. E, hala bu Berlin'e gidiş ve Berlin'e dönüş hikayeleri için beni dürtüyorsunuz. O hikayeler var. Ondan sonra e, işte üniversite yıllarında çalıştığım yerler, e, oralarda nasıl paralar kazandım ya da işte nasıl e, işleri nasıl yürütüyordum, hem okul hem şey falan. Birçok hikaye var. Bunların hepsini zamanla anlatacağım. Hikayelerimin hepsini bir anda bir videoya sığdırmaya çalışıp hem hikayelerin tadını kaçırmak istemiyorum, hem de bir anda elimdeki her şeyi bitirmek, tüm kozları bitirmek istemiyorum. O yüzden e, bir sorunuz varsa, anlatmamı istediğiniz bir şeyler varsa, merak ettiğiniz şeyler varsa aşağı yorum yazmayı, bu videoyu lütfen <laughs> beğenmeyi ve hala abone olmadıysanız artık abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Yarınki videoya dek hoşça kalın.